Üş, Livik mi be? Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi PUBG. Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Livik'teyiz. Siz Livik'i ve Livik'te olan One Man Squad videoları çok seviyorsunuz. Ben de o yüzden tabii ki sizi kırmak da istemiyorum. Bu benim daha birinci oyunum, zaten fazlasıyla belli oluyor arkadaşlar. Okey, bir nak. Atladım buradan. Şuradaki arkadaş arkadaşına... Ben bekleyeceğim ki %100 arkadaşına geçecek bu salak. Hadi ya. Gelsene birader. Aferin. <laughs> Ben mi? Kahin miyim? Yok be. Ya arkadaşlar hani ben boşuna demiyoruz bu oyunu. Oh, oh. Merhabalar. Merhabalar, hürmetler. Verdin o pompalıyı bana. Bak, bayağı bir uzun zamandır bu pompalı oynamıyorum ve çok özledim. Sen bir saniye. Kaynak var. İşte geliyor.
Adam modemi söktü götürüyor. Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. <laughs>
<laughs> Çok eğlenceli, çok eğlenceli bunu oynamak. Allah! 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 Selam ki. Aha. Ses var. Öldü. Hocam sende bir pompalı mermisi var mı be? Yok mu? Abi tamam lan. <clears throat> Tamam, bu da gitti. Muah! Bu arada bir like atarsanız bir daha abone olursunuz. Bizi çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz efendim. Onunu ses var. Tamam. 8 kill. Okey. Şunların bir mermisini değiştirelim. Şunları da boş yere de atalım. Çantamızda boş beleş yer kaplamasın aga. Böyle bu arada hani siz o ne öyle? Bu nereden vurdu lan bana? Allah belanı versin. Allah belanı. Bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bu adam manyak. Manyak biri bu adam. Bence öldü. Bence öldü. Puh. Ya bir şekilde hareket yaptırmıyorsun be. Attın lan. Hey sen var lan. Yat lan aşağı.
Ya bir gaza gelir aşağı atlar dedim ama <laughs> yok. Ya ben buraya çıkanı gondikliyorlar ama ya. Çok ciddiyim ya. Kanka Allah'a emanet, ben oraya gelmem. Ben mal mıyım? Çok özür dilerim, o kadar zihnim var birader. Ha başka takım. Allah hayıranda çıkar vururum. Allah Allah Allah. Mal. <laughs> Tamam. Bir alır mıyım? Alırım.
Alırım derimi de alırım.
Ha baba. Oy. Şu sprey adam geliyor lan. Bak şu spreylerin hatırına yani bir like atarsınız diye düşünüyorum artık. Sprey adam geliyor. 12 13. Ne makrosu ya memur bey? Ne alakası var? Moruk manyak mısın? Tövbe estağfurullah. Hocam ben buraya çıkar high ground'ımı alır tak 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 tak. O ne öyle? Ya almayacağım, boş ver ya. Oy ver. O ne? O ne? Şey mi dostum?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine.
Yine yangınlar yine ben.
Buradaki şurada bir duralım. Arkamdan olabilir bu arada. Adamlar iki kişi koşuyor. Bekle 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 bekle. Kardeşim şuradan ayrılma. Bunlar squad. Bunlar can yakar. Bunlar fena arkadaşlar. Bunların hani ben bir önünü falan hiçbir şekilde alamaz mıyım? Alırım ki alırım. Alamam. Kanka bu adamlar ya bir şekilde safe'e doğru gelecekler, anladın? Duracağım yere s**ma ya. Oy spreye bak. Oy. Ağzına tüküreyim abi, tamam. Abim. Abim benim. Ha yeleğim bir. Ben de diyorum ki çok fazla canım gitti, neden? Tek yemek istemiyorum. Hatta şuralardan bir yelek iki bulursam herkes ekmeğinde olur. Ya vallahi yelek, başka bir şey yok. Bak. Bende. Bunlar nerede? Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim, buraya nasıl geldin? Kardeşim tamam yani. Bildiğimiz sizden ısın mezarda birazcık relax. Bu ne? Herhalde. Herhalde.
Baba geliyor geliyor bu. Okey. Kanka soldan oynarsam bunları yerim. Allah belanı versin yerim soldan oynarsam bunları ben. Aldım. O da gitti. O da gitti. Kaldı bir. O da arkadaşlarına gitti. Easy. Easy my friend. Bu arada burada KNT oynanır. Kimse şimdi burada bir kusura bakmasın. Çok iyi be. Ama yani bence arkadaki aracı almalı mıydım acaba şimdi? Kafamda. O arkadaki aracı almalı mıydım? Evet almalıydım kanka. Şöyle söyleyeyim. Bundan bir önceki videoda da tamı tamına 30 kill'le bir tane pusucuyu öldüm. Hatta bir tane değil 4 tane pusucuyu öldüm. Maalesef ki o leşlerin hepsini ona verdim. Şimdi de burada videoda tamı tamına bir 18 yaşım var ve yine pusucuyu ölüyorum. Malum mübarek Ramazan ayındayız arkadaşlar ama ben pes etmeyeceğim. Sizler de benim arkamda olduğunuz sürece hayatta pes etmem. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.
I'm shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, y'all so Bruce Wayne. If he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.